Ben bayağı televizyonlarda izlediğim şeyi yaşıyorum. Aleni bir şekilde. Belgesellerde falan izlediğim şeyleri yaşıyorum. Ee, bizim ilk duruşmamız görüldü geçen hafta. Ayrı bir dosyanın duruşması görüldü. Dört gün sonra da tahliye edildi. Bu arada duruşmada zaten hiç pişman olmadığı ve yaptıklarının sonuna kadar arkasında olduğu halinden, tavrından çok açık belliydi. Ama ben yine de bir umut, hani insan özgürlüğünün değerini anlar, birazcık sağlıklı bir ruh haline sahipse e, ki değilmiş ki bugün dayımı arayıp, yani ailemden dayımın numarasını bulup işte kızınızın ölüm haberini üç dört gün içinde alırsınız gibi bir beyanda bulunmuş. Gibi değil, böyle bir beyanda bulunmuş. Bizi artık hapishaneler mi koruyacak, akıl hastaneleri mi iyileştirecek bu insanları bilmiyorum ama bu insan şu an dışarıda. Bu insan şu an bir plan yapıyor ve bunu aleni bir şekilde ailemi, ailemden birilerinin numarasını bulup hani onları da artık devreye sokup çok da gurur duyarak söylüyor ve bu insan dışarıda şu an. Dışarıda.